Hangi map bu?
Gök'e açtım bir şey. Ama bekledik bayağı ha. Sıfır oyun olabilir.
Bayağı bekledik. Evet. Ya da gerçekten 5 dakika kalmış bir oyun açacak.
Ya da şey böyle el bitmiş.
<laughs> Kardeşim çıkamadınız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Kanki şu Sinich'i öldürelim de. Benim bir tane Sinich var, sonra sana kasarız.
Hazır olduğunda haber ver, sıkacağım.
Geliyor. Şey sörcülemedim, sadece kırdım.
Ama çok iyi haber verdin amına koyayım.
Ateş ettim haber vereyim.
Adam öldü mü?
Öldü öldü öldü.
Ha.
Gidiyorum direkt kaybetmeyelim diye.
Tamam. Ben şu arkada kırdığımı açayım. Sana bir şey lazım mı? Wasp masp.
Bak ya. Finish scanner tamam. Aldım ben de. 10 dolar karşıya veririm.
10 dolar verdim ya.
Doğru gel.
Bunda bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Burası şey işaretli. Haritada burada bir işaret var. Bu robotun olduğu yerde.
Ben bunun tepesine bir ara çıkmaya çalıştım da çıkamadım.
Bir şey uçuyor.
Ne oluyor?
Ne uçuyor? Ha, bu ses çıkartıyor. Göt deliğine girdim Yakup.
Aa, burada search var. Amına koyayım, bu ne amına, bir sikim çıkmadı. Ya ben gidiyorum bileceğim amına koyarım. Aa, şurada bir şey var. Gidemedim.
Adam var iki tane.
Bekle aga.
Hiç göstermiyorum.
Hemen geliyorum. Oo, Survey Vault buldum. Geldim. Koşuyorlar sağdan, gördüm şuradalar. Bunlar village'i lootladı mı acaba?
Bırak gitsinler bir. İhtimaller dahilinde. Aa, şeye gittiler. Kuleye gittiler. Gidelim mi kuleye? Öldürelim. Bunlar village'dan çıktı çünkü.
Evet işte o yüzden dedim ya.
Gel gidelim. Burası da mayınlıydı, dikkat et.
Arkamda bir şey var.
Bir hit vurdum ona.
Bana gel, bana, oraya niye gidiyorsun?
Ay, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Kapıda adam var.
Tamam, bu korku ona yeter. Hareket etme, dur. İzle sen.
Bir yerden geliyor sanki.
Ben görmüyorum.
Solu ben de görmüyorum. Başka ananı sikeyim.
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak bırak artık, bırak şunu. Reload at, bir şey yap. Adam.
Kanka ne yapayım ya? Gördün amına koyayım yani.
Abi reload'u başlatmıştın. Keşke bırakmasaydın reload'u.
Oğlum bir mermi sıktım zaten.
Yok, ondan sonra reload atıyordun, sonradan geçtin ya şeye. 3'e sonradan bastın.
Hayır. O reload atıldı. Adama kaç hit vurdum?
Hayır hayır, vurdun. Reload'daydın. Ondan sonra 3'e bastın.
Evet.
Hit'i vurdu. Hit'i gördüm. Hit'ten sonra reload'un yarısında bıraktın şeyi.
Tamam. Ondan sonra şeyi mi diyorsun?
Neyse tamam, bitti. Neyse boş ver.
Ya orada ben
Hayır hayır. Şimdi şey zaten stamina harcayan bir şey ya, çekiç.
tamam.
Sen çekici sallaya sallaya yürüyorsun, adama yetişemezsin öyle.
Adama kaç hit vurdum öyle?
Çekiçte bir tane vurdun.
Yarrağımın başı bir el vurdum bu arada. Deli gibi vurdum.
Bir tane vurdun.
En az 4 vurdum. En az.
En az 4 vurduysan kanki o adamın ölme.